Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ikinci videosuyla tekrar beraberiz. Yine Clash Royale oynayacağız. Birlikte de sohbet edelim istiyorum bu maçta. İlk videomda eski bir videoydu. Cadı evrimi hala çok güçlüydü ama şu anda yeni sezondayız ve fırın güçlendirmesi geldi bildiğiniz üzere ve biz de şu anda bu desteği kullanacağız. Fırın artı mezarlık. İsterseniz birlikte başlayalım. Büyük büyük şampiyon aşamasındayız şu anda ve nihai şampiyona doğru artık videolarda ilerlemeye başlayacağız. İlk rakibimizle başlayalım. Bugün biraz da kanalın gidişatı hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Daha çok yeniyiz bildiğiniz üzere. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Eğer eğleniyorsanız tabii benim videolarımda. Aynı zamanda öğretmeye de çalışıyorum. Neyse şimdi biraz oyuna odaklanalım. Arkadan bir fırın başlangıcıyla oyunu açtık. Goblinstein'i gönderdi. Şöyle okçuları bırakalım. Profesör vurmasın diye öne şövalye bastım. Evet, özelliğini basacak. Bizim kartlarımız orada hepsi yem oldu ama sorun değil. Tersten geliyor. Şöyle buz ruhu mezar taşının önüne bıraktım. Umarım hiç vurmayacak. Çarpması vesaire yoksa. Şöyle tomruk atalım çünkü onun hasarına bile göz yummak istemiyorum. Ufak ufak ilerleyeceğiz. Ne oynadığını, domuz bincisi oynuyor da bak. O da biliyor vuramayacağını. Arkadan deprem döndürmeye başladı yani. Aslında çok sığ bir taktik. Goblinstein'i bıraktığı için direkt sağdan mezarlıkla giriyorum. Bakalım başka ne savunma kartı var. Ona oklar atmayacağım. Şu anda savunmaya harcayalım iksirimizi şimdilik. Zaten hatırı sayılır bir şekilde vurdu o. Mezarlığımız. Oo, neredeyse kuleyi aldık ya. Şuna bak. Şöyle sağlı bırakalım fırını. O ana kuleye de açacak aynı zamanda. Bu güzel oldu. Şöyle bir tomruk. Şöyle buz ruhu. Özelliğini basmasın diye oklara basıyorum. Neyse çok hasar aldık ama sağ daha çok vurduk. Burada kötü savunduk yani, onu da söyleyeyim. Goblinstein'a dönmedi fırın vesaire. Ama kuleyi aldık. Biliyorsunuz mezarlıkla ilk kuleyi aldıktan sonrası çok basit yani. Şimdi size göstereceğim zaten. Eğer yine aynı hatayı yaparsa, Goblinstein'in elinden çıkarırsa direkt ortadan şövalyeyi basıp mezarlığı basacağım. Ama öyle yapmıyor. Saldırıda kullanmak istedi. Şöyle fırına atalım. Şöyle bir buz ruhu. Oklar, fişekçi ölsün. Ona vuracak o, yapacak bir şey yok. Ama Goblinstein'in elinden çıkardı ve şu anda 3 kart döngüsü açık olduğu için bir daha dönmeyecek eline. Şövalyeyi de şöyle bıraktım. Buz ruhu da kuleye atladı. Çok güzel gidiyoruz şu anda.
Evet. Bu güzel oldu gerçekten. Mezar taşını bırakmayalım. Depremle onu alıyor zaten. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir tomruk. Mezar taşının önüne doğru bıraktım. O evrimli fişekçi biraz vuracak ama iskeletler onu alacaktır aynen. Şu şekilde. Gerçi orada kötü savunmuşuz ya. Neyse. Arkadaşlar daha ikinci videom olduğu için konuşurken oynamaya çok alışık değilim. O yönde de iyi olacağız. Sizin desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir mezar taşı. Şöyle okçuları bırakalım. O birkaç tane vuracak. Fişekçi basabilir köprüden. Biz yine taktiğimizi yapalım. Şöyle fişekçi için oklarım hazır. Evet, arkaya doğru attı. Şöyle bırakalım. Profesörü de vuracağız orada. Güzel. Hatırı sayılır bir hasar verdik. Şimdi domuz gelecek. Şuradan fırını bırakıyoruz. Okçuları şöyle bölelim. Goblinstein'a da vursun aynı zamanda. İstiyorum. O girdiği anda biz de girersek büyük ihtimalle kazanırız. O evrimli fişekçiyi keselim. Gerçi gerek yokmuş ama. Çünkü fırın onu alacaktı. Neyse, şu anda iyi durumdayız. Zaten kulenin çok az bir canı kaldı. Evrimli okçularla savunuruz. Domuz atarsa. Kuleye bile vurdurmayız yani. Öyle söyleyeyim size. Deprem at yani. Sabaha kadar at. O vurmayacak söylediğim gibi. Aslında 3 taca da gidebiliriz de. Çok gerek yok şu anda. Sizi de sıkmak istemiyorum. Ben bir sonraki maça geçelim istiyorum. Çünkü bu maç beklediğimden kolay oldu biraz. Ben daha önce nihai şampiyon çıktım. Tabii ki ama bu sezonda çok fazla kasamadım. O yüzden bu kanalı açtım. Birlikte kasmak istiyorum. Serüvenimi de sizinle paylaşmak istiyorum. Siz de zevk alıyorsanız beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle Tomruk, Ateş Ruhu kuleye atladı. Süper. İyi oyundu diyelim ve bir sonraki rakibimizle devam edelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Andro. Bol şans diyelim. Bakalım o da bize diyecek mi, demedi. Neyse. Şu okçuları bölelim. Gerçi bakın buz ruhum 14 seviye. O yüzden kuleye doğru atamıyorum. Adamların hepsi 15 olduğu için kuleye atlamıyor. Aslında bir sonraki maç onu güçlendirebilirim. Bir tane şey var ya böyle mor. O ne yapıyor bu? Güçlendiriyor kartları. 3 saatliğine. Ondan basabilirim gerçi. Evet, bir sonraki maça onu yaparız. Ama bizim için çok sıkıntı değil açıkçası yani. Gördüğünüz üzere 14 seviye kartla da adamları yenebiliyoruz.
Gördüğüm üzere adam köprü spam oynuyor. Yani böyle köprüden kartları gönderecek. Biz de elimizden geldiğince savunmaya çalışacağız. 2x'e tabii biz avantajlıyız mezarlık oynadığımız için. Bak şu anda 13x, 13 iksir diyorum. 13 seviye toplayıcı attı. Ve iksiri çok yok yani şu an 9 iksir harcadı ikisine toplamda. O yüzden kuleye hatır sayılır bir vuruş yapacağız. Öyle diyeyim. Evet, bayağı vurduk ama bunun dönüşü kötü olabilir. Çünkü yani onu kırmamız lazım bir şekilde ama bunu başaramadık. Şöyle bırakalım mezar taşını. Şöyle bir buz ruhu. Güzel. Şövalye bir tane vurdu. Sorun değil o. Çok fazla. Bir daha şöyle bir tomruk kaçmasın. Vurma kuleye derken vurmadı. Tamam. Önden evrimli şövalyeyi bıraktım. Arkadan duruma göre okçular. Aynen. Onu hızlı keselim diye. Şu okçuları bıraktık. Güzel. Onları da alacaklardır. Tamam. Aslında şu anda mezarlık da basabiliriz okçuları korumak adına ama biraz daha bekliyorum yani. Korkuyorum 3 silahşörü vesaire olabilir. Arkadan fırın bırakalım. Büyük büyüsü yoktu sanırım. Aynen 3 silahşörü bıraktı. Şöyle bir mezar taşı atalım. Sonraki mezar taşını düşünüyorum aynı zamanda. Bir sonraki dönsün. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle tomruk, onu yavaşlattık. Ortadan okçuları atalım. Şöyle bir şövalye. Çok güzel savunuyoruz şu anda. Şöyle ortadan bir fırın. Şöyle bir tomruk. Onları buz ruhu. Hadi bir tane atlasın. Çıkar artık ateş ruhunu. Evet yani oklar yerine gerçi orada şövalye atsak daha iyiymiş. Ben silahşör ölmeyecek diye düşündüm ama yine de kötü değil. Yanında arkadaşı da orada şebeklik peşinde. Neyse, bunlara istediğini vermeyelim. Oyun sonunda sözümüzü biz söyleriz arkadaşlar. Yani bunları şimdi laf yetiştirmeye, laf ebeliği yapmaya gerek yok. Şöyle şövalyeyi bırakalım. Çift taraflı gelmeye çalışıyor ama bu atakta kuleyi alabiliriz belki, bakalım. Mezarlığı bırakalım. Şöyle mezar taşı ona doğru dönsün. Güzel. Kuleye de bayağı vurmuşuz bu arada. Şu okçuları ikiye bölelim. Zaten evrimli olduğu için. Adam da iki taraflı geliyor. O yüzden ikisini de savunur. <clears throat> Şöyle fırını sağa doğru attım. Yani onu niye arkasına bırakıyorsun? Çünkü Biliyorsun yani Tomruğum olduğunu ama adam akıllanmıyor. Biz de şöyle artık son atağımızı yapalım ona karşı. Oradan evrimli o beni biraz korkutuyor ama kuleyi alacağımızı düşündüğüm için böyle agresif oynadım. Ki aldık da zaten aynen. Şöyle atalım. Bunun arkadaşına da sus diyelim. Kendi de arkadaşı gibi çıktı. O zaman emojimizi atalım yani. Daha ne konuşuyorsun eline. Neyse. Evet. Üçüncü maçımız. Bu son maçımız olsun. Şöyle arabadayım da arabada kapandı. İçerisi çok sıcak oldu. Oh. Şöyle buz ruhunu bırakalım. Ben bir şu klimayı açarsam ha. Tamam. Şimdi tomruğu atıyorum. Adam aynen onu diyecektim. Logbait oynuyor diyecektim. Logbait oynuyor büyük ihtimalle. Zaten gördüğünüz üzere logbait oynuyor. <laughs> Ben ne diyorsam şimdi oynarken konuşamıyorum. Evet, logbait oynuyor. Prensese tomruk attığım için orada fıçı attı ama zaten bizim şeyimiz var yani. Oklarımız da olduğu için. Ben sırf bunlara karşı böyle iki tane küçük büyüyle oynuyorum, onu da söyleyeyim. Ve iyi oluyor yani. İkisi ayrı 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 iş yapıyor yani. Şöyle tomruğu bırakalım mı? Neyse gerek yok ona. Bak arkaya doğru attı. Kendini çok akıllı sandığı için herhalde. Neyse. Attık. Bunda roket olabilir ama yine de arkadan fırın bırakacağım. O vurmasın kuleye. Tamam. Arkadan fırın bıraktım. Roket olabileceğini düşündüğüm halde neden? Ona tabii şeye vurmadı prensese. Çünkü prenses gitti. Ateş ruhuna doğru atladı. Şöyle tam kulenin üstüne attı bu sefer. Hadi artık kes şövalyeyi. Şöyle buz ruhu ona yeterli olur diyecektim derken şu mezar taşından çıkan artık iskeletlerden medet umacağız. Aynen, adam roketli versiyonu oynuyor. Normalde Valkürlü versiyonları vesaire de var ama şimdi çok hasar yedik. Şimdi bunu kabul edip devam etmemiz lazım. Ben de odaklanamadım açıkçası yani. Birkaç hata yapınca böyle devamında odaklanmak zor oluyor. Ama başaracağız. Bu okçuları ikiye bölmek en iyisi. Yan yana oldukları zaman çünkü direkt hedef oluyorlar yani. Şöyle bölelim. O onu savunur mezar taşı. Şöyle arkadan fırın bırakayım. Adamı roket atmaya ikna etmeye çalışıyorum. Roket atarsa artık gireceğim. Ama roket atmıyor. Heh, okçu onu orayı da savundu. Çok güzel bu arada. Şöyle bir oklar oraya doğru. Hadi. Güzel. Güzel vurduk ya. Güzel vurduk aynen. Şöyle mezar taşını atalım.
Ona doğru şunu atalım. Şöyle okçular. Hop, okçuları biraz daha yakına koysak iyiymiş. Şimdi kule gitmek üzere. Bir kuleyi vermememiz lazım. Mezarlık. Oklar hazır. Çete atacak, hatta ben direkt gönderiyorum. Evet. Tahminimiz boşa gitti. Sorun mu? Yani bizim için çok sorun değil. Fırını şöyle bırakayım. Şu arkaya doğru oklar. Sağ tomruk. Çünkü sağ attığı çok belliydi gerçeğini. Niye belliydi? Çünkü çift taraflı gelmeye çalışıyor yani. Şöyle koyalım. Fırını da ortadan şunu bir indirmemiz lazım. Hızlı şekilde. Çünkü çok fazla canı var. Tanklıyor şövalyeyi vesaire. Arkadan okçuları bıraktık. Onu köprüyü geçirmememiz lazım. Şöyle. Arkadan buz ruhu. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şimdi bize 3 iksir lazım. 3 iksir lazım. 3 iksir. Ah, çeteyi oraya attı. Süper. 3 iksir çete için lazım diyecektim. Çeteyi oraya attı. Tamam, çok iyi. Şöyle oklara bile gerek kalmadı. Geride başladığımız maçı da bu şekilde kazanıyoruz. Adama iyi oyundu. Neyse, hiçbir şey demeyelim. Son maçımızda böyle kazandık arkadaşlar. Şu anda nereye kadar tırmanmışız göstereyim. Artık sizinle birlikte bu basamaklara tırmanmak istiyorum. Nihai şampiyona kadar çıkıp artık önemli olan biliyorsunuz madalyon, yani bunların çok önemi yok ama ben yine de size buraları da göstermek istiyorum. Belki hala nihai şampiyona çıkamamış arkadaşlarınız varsa, yani arkadaşlar varsa aranızda, onun için. Öyleyse yarın, çünkü her gün video atmak istiyorum. Bu arada hangi saatte video istediğinizi söylerseniz ben de videoları o saatte atarım. Siyok 5'te atıyor bildiğim üzere. Furkan Arabacı da sanırsam 7'de atıyor. Ben de 6'da atmayı planlıyorum. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Çok uzatmayayım. Sizi seviyorum. İyi günler.